Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Boss videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Korkunç patrona arkadaşlar şaka yapmaya devam edeceğiz. Bakalım yeni şakalarda bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan arkadaşlar, eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle bir hangi görevde kalmışız bir tıklayıp bakalım. Aynen level 4'te Sticky Chair isimli arkadaşlar görevde kalmışız. Şimdi ben bu oyunu telefondan çekiyorum. Bilgisayardan çekiyordum normalde arkadaşlar ama 4. bölümde orada sorun vardı. Şimdi telefonda sorunumuz yok. Telefondan devam edeceğiz. Şimdi level 4'e şöyle bir go diyelim bakalım. Evet. Bakalım bu görevde arkadaşlar ne diyor? Put something on the boss chair to annoy him diyor. Arkadaşlar diyor ki boss'un koltuğuna bir şeyler dök gidiyor, onu kızdır diyor. Şimdi burada arkadaşlar dökmemiz gereken şey yapıştırıcı. Bizim glue'ya ihtiyacımız var. Bir tane glue bulalım bakalım. Şu glue da şurada bir yerdeydi. Zaten bu bölümü biliyorum arkadaşlar. Zaten geçmeye çalıştım bilgisayarda oynarken. Bayağı da geçemedim. Bir sürü glue falan döktüm ama olmamıştı. Şimdi halledeceğiz. Telefonda oynarken hallederim. Aa, buradaydı. Bir dakika, nereye gidiyorum ben ya? Heh. Şu glue'umuzu bir alalım. Glue'umuzu aldıktan sonra bossçuk ne yapıyorsun? Nereden geliyor acaba? Sağ taraftan geliyor galiba. İşte bu adamım. Lan oğlum bu değişik bir şekilde beni kovalayıp kovalayıp duruyor arkadaşlar ya bu boss. Manyak mıdır nedir? Kapıyı aç. Şimdi sandalyesine bunun bir yapıştırıcıyı dökelim. Dök bakayım. Oh, dök dök, iyi dök, iyi dök. Yedir yedir. Aa, bak hep balon balon oldu oralar. <laughs> Kaçıyorum kaçıyorum. Boss. Vallahi sandalyenin içine ettim. Gerçekten içine ettim. Gerçekten çok yavaşsın. Aha. Ulan pantolonu yırtıldı. Gerçekten pantolonu yırtıldı arkadaşlar. <laughs> Çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi. Hiç beklemiyordum. Ben orada oturup kalacak sandım ama pantolonu yırtıldı. Şimdi level 5'e geldik. Party Pooper isimli bir görev. Ne diyor? Be allowed to have fun. Arkadaşlar bunun elbisesini keseceğiz galiba. Bunun elbisesi nerede olabilir? Aa bak. Kendisine şu anda şeyden bakıyor. Cut the boss dress. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda elbisesini buldum. Üst katta buradaki şeydeymiş ya. Buradaki dolaptaymış arkadaşlar. Bir saattir bunu arıyorum ya. Bir saattir bunu arıyorum. Tamam. Şimdi kaçabiliriz. Şimdi kaçabiliriz. Koş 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 koş. Koş kaçalım koş. Haydi bakalım. İşte bu. Başardım. Başardım. Ah, vallahi arkadaşlar tam 10 dakikadır arıyorum. Tam 10 dakikadır arıyorum. Böyle bir şey olamaz. Tamam. Şimdi yukarıya çıkıp da elbisesini görecek. Bekliyoruz. Git bakalım Scary Boss'cum. Git. Senin o elbiseni var ya, böyle ortadan ikiye kestim. Ortadan ikiye kestim. Ama elbisesinin olduğu yere gidiyor şu anda. Ben de 2 saattir arkadaşlar bütün odalara girdim. Bütün gardıropları açtım. Bütün böyle üstteki dolapları açtım ve en sonunda üst katta bir tane dolap varmış. Orada buldum ya. Ah, sonunda. Gerçekten Scary Boss'cuk beni mahvettin. Gerçekten mahvettin beni. Nereye gidiyorsun ki Scary? Yanlış elbiseyi mi kestim lan? Yo, doğru elbiseyi kestim değil mi? Dur bakayım.
Ana yanlış elbiseyi kesmişim ya. Doğru mu lan? Abi yanlış elbiseyi kesmişiz arkadaşlar. Yanlış elbiseyi kesmişiz. Yukarıda iki tane elbise varmış. Mavi olanı kesecekmişiz. Vallahi yanlış oldu. Gerçekten yanlış oldu. Ulan hiç dikkat etmedik bak ona. Hiç dikkat etmedik arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane kendimize direkt makas. Aa, makasımız varmış lan. Dur, makasımızı aldık. Hemen üst kata çıkalım. Hemen üst kata çıkalım. Dön bakayım buradan. Aç kapıyı. Bak iki tane elbisesi varmış. Bir tanesi orada, bir tanesi burada. Ha. Tamam dostum. Al sen, al bakayım, senin o elbiseni de keserim. Çok güzel. Ben siyah olan elbisesini kesmişim. Mavi olanı kesecekmişiz arkadaşlar. Tamam, siyah olan, mavi olanı kestik. Ve tekrar gitmesini bekleyeceğiz. Elbiseni keserim işte öyle. Elbiseni keserim işte öyle. Ne oldu? Hadi şimdi şey yap. Hadi şimdi beni yakala bakayım. Bekleyeceğiz şimdi. Gitmeni bekliyorum bak. Nerede o manyak? Hah, gidiyor, yukarıya gidiyor. Çık yukarıya. Çık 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 çık. Dön sağa bakalım. Bossçuk. Aa, arkadaşlar bu boss benimle yarışamaz bile. Boss'tan daha iyiyim ya. Gerçekten boss'tan daha iyiyim. Şimdi içeriye girdim. Elbisesini almaya gidiyor. Yalnız bu oyun oynarken arkadaşlar hiçbir oyunda zorlandığım kadar zorlanmadım. Scary Teacher'da ya da Scary Robber'da falan. Bu Scary Boss oyunu gerçekten zor bir oyun. Gerçekten zor bir oyun. Aha. Elbisesinin olduğu yere gitti. Ne oldu? Çıldır bakalım şimdi. Haha. Bak bak bak, üzüldü. Allah'ım neler oldu böyle diyor ya. Neler oldu böyle diyor ya. Tamam. 6. bölüme geldik arkadaşlar. 6. bölümde Mouse Trap diyor. Bakalım Mouse Trap görevimizde ne yapacağız? Ha, sanırım bir tane büyük şey yakalayacağız. Fare yakalayacağız arkadaşlar. Set the mouse trap. Mouse trap'in nerede olduğunu biliyoruz ama nereye kuracağız bunu? Bir saniye şurada bakalım. Set the mouse trap in the papers. Kağıdın altına. Tamam, öğrendim. Öğrendik arkadaşlar. Şimdi nereye kuracağımı biliyorum. Şurada bir tane vardı kapan. Ama buraya bir tane anahtar lazım. Burası açıldı. Şurada bir tane kapan olması lazım. Bakayım. Burada yok. Burada yok. Ama ben şurada bir yerde görmüştüm ya. Bir saniye. Şuraya bakalım be. Üst kata çıktı. Üst kata çıktı. Heh, kapan var. Kapan var. Anahtar K kart lazım. K kartımız da var şurada. Ver bakayım. K kartımızı da aldık. Şunu bir halledelim. Aç kapıyı. Ver bakayım sen şu kapanı bana. Tamam, kapanı aldığımıza göre şimdi buraya gireceğiz. Kağıdın altına koyacağız arkadaşlar bunu. Aha, kağıt da bu. Koy bakayım bunu. Bunu da böyle altına sıkıştır. Tamam. Başardım.
Bu görev kolaydı. Bu görevi anam geliyor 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 geliyor. Bu görev kolaydı. Kaç kaç kaç. Ne oldu lan? He? Yakalayamadın değil mi? Seni var ya seni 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 seni. Çık git buradan. Çık git. İstemiyorum seni. Tamam. 5. 6. görev değil mi arkadaşlar bu? Aynen. 6. görevi de yaptık. 6. görevi de yaptık. Güzel. Gir bakalım. Aha, girmesini bekliyoruz şu anda arkadaşlar. Lan yanlış yere gidiyorsun sanki. Sıkarı. Patron. Patron nereye gidiyor? Ha, içeriye girdi, içeriye girdi. Aha. <laughs> Eline yapıştı bile arkadaşlar. Güzel. Bunu da beğendim. Bu görevi de beğendim. Şimdi sıradaki görevimiz neymiş? 7. bölüm Crash Server. Yani server'ı patlat gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi bu Crash Server görevini de yapacağım. Bir sonraki görevlerimizde arkadaşlar bir sonraki videomuzda yaparız. Bu videoda da bitmedi çünkü bayağı zorlu görevler varmış. Şu görevimizde bir yapalım. Şu görevimizde yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda bölümümüze geldik. Shut down the server diyor. Şimdi server'ı kapat diyor. Server'ı kapatacağız. Server'ı kapatacağım ama nasıl kapatacağım? Şimdi yıldızımız da kalmamış. Yukarıya çıkıyor bosscuğum. Sanırım server'ı bir şeyle kıracağız arkadaşlar. Buradan çekiç alabiliyor muyum? Dur bakayım. Mantık yürüterek çekicimi alayım şuradan. Çekici de aldık. Yürü bakalım. Şu anda boss üst kata falan gitti. Server odası zaten şurası. Boss geliyor, boss geliyor. Oğlum nereden gördün hemen beni geliyorsun üst kattan ya? Vallahi üst kattan nasıl görüp de geliyor hemen? Ben oha arkadan kovalıyor. Vallahi kovalıyor. Bırak lan. La bırak beni boss. Boss. <laughs> Hala kovalıyor. Hala kovalıyor. Lan bırak beni. Heh, bıraktı şu an. Şu an bıraktı. Server odası burası arkadaşlar. Server'ı hemen kapatalım. Şöyle vur bakayım. Aa, bir şey olmuyor ki. Ben bunu nasıl kapatacağım? Bir dakika, server'ı nasıl kapatacağız arkadaşlar? Önemli olan bu. Server'ı nasıl kapat? Bu. Bakayım bir şey yapmıyor. Aa, çekiç de olacak. Aha. Şu. Tamam, 3. server'ı kapattık. Makaslaymış. Dur şunu da kes. Bunları kesiyor mu? Yo, beni bırak. Time remain diyor. Bir saniye. Bunları nasıl şey yapacağım ya? Cut the wire one bot. Dur. Aynı anda gelenleri keseceğim galiba arkadaşlar şu anda. Evet. Evet. Beni bir bırak. Aynı anda aha kes. Tamam. Aynı anda gelenleri keseceğiz. Tamam. Anladım. Bunu da kes. Çok güzel. Bunu da kes. Tamam. Şimdi yerine gel. Bunu da kes. Başardım. Ama yanlış server'ı kesmiş olabilirim. Allah belanı geliyor. Ha, sakın yakalanayım deme. Sakın yakalanayım deme. Bütün server'ını indirdim adamın. İşini hep engel oldum. <laughs> Haha. Adamı mahvederim böyle. Adam. Lan yakalandın mı?
Stay out of my office and don't ever come again.
Boss'cum bir ilerle buralardan. İlerle bakalım. Terk et buraları. Terk et dostum. Gerçekten bu boss arkadaşlar beni çok sinirlendiriyor. Boss içeriye girdi. Nerede o?
Neredesin? Tamam, kimse beni görmezken ben şuradan server odasına girelim. Dur bakayım şuna bir şey. Aa makasmış, doğru. Aa kestim. Dur, aynı şeyleri kesiyoruz arkadaşlar. Aa ışıklar yanıyor. Tamam, aynı olanları keseceğim. Bir dakika. Aha bunu da kes kes kes. Çok güzel. Evet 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 evet. Boss geliyor. Yavaş yavaş boss geliyor lan, çabuk ol. Lan iki tane kaldı, hadi be. Heh. Bunu da kes. Aha bütün her yerini bitirdim. Her şeyi bitirdim. Boss. Server'ı indirdim dostum. <laughs> Haha. İşte bu. Seni lanet boss. Seni lanet boss. İşini bitirdim arkadaşlar boss'un da. Güzel. Bu videoda bu oyunu bitiremeyeceğim arkadaşlar çünkü çok uzun sürdü. Yaklaşık 25 dakikadır videoyu çekiyorum ve sizlere bunun hepsini gösteremeyeceğim tabii ki de. Çünkü gerçekten araştırıp da geçilebilecek görevler. Son 3 tane görevimizi bir sonraki videoda geçeriz. Sanırım bu oldu değil mi? İnşallah olmuştur. Bakalım. Bakıyorum. Kesin olmadı ha. Kesin olmadı. Ha oldu oldu. Tamam, sinirlendi manyak. <laughs> İşte bu arkadaşlar. Hangi bölümde kaldık? 8, 9, 10. 3 tane görevimizde bir sonraki videomuzda geçeceğiz. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Ona da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.